Bu ne anlama geliyor hocam? Yani biz Golani'de mi bizi sırtımızdan vurdu?
Yani
Yani herkes mi bizi sırtımızdan vuruyor?
tabii bu sırtımızdan vurdu diyerek dış politika olmaz ya da içinden çıkılmaz.
Nedir bu yani? Nedir bu yani? <laughs>
Sonuçta hep diyoruz işte bu çıkar çatışmaları ya da e, az önce Orta Asya ülkelerine söylediğimiz gibi A B kredileri ülkelerin fikrini değiştiriyor olabilir ya da e, bu vaka için oradaki e, minik hesaplama, hesaplaşmalar, hesaplamalar kendi ulusal çıkarları için oyunun e, rengini değiştiriyor olabilir ama genel anlamda şeyde de çok eleştiri olmuştu. İşte kabine oluşturulduğunda hani çok Türkiye'nin istediği gibi mi oldu bu dağılım acaba? Yani ne kadar hakim acaba gerçekten Suriye'ye söylendiği gibi değil mi diye. E, Trump'ın açıklamalarına baktığınızda aslında orada e, şeyi söylemişti Netanyahu'nun açıklamalarında da işte Türkiye ile iyi geçin, gerçi İsrail konusuna ayrıca gireceğiz ama e, Türkiye'nin Suriye'de etkin bir aktör olduğunu mesela Amerika e, tabii onun da sebepleri var, kendince kabul ediyor.
Evet.
E, böyle baktığınızda diyebiliriz ki etkin bir aktör Türkiye'nin desteğiyle işte e, şu anki Suriye'de e, hükümet oluşturuldu, kabine oluşturuldu. Ama bir yandan da işte Türkiye'nin çıkarlarını söylediğiniz gibi yüzde yüz de desteklenmediğini görüyoruz. E, demek ki yine aynı şeyi söyleyeceğim. Açıklar var. Başka nasıl açıklamak mümkün ki? Yani açıklar dediğim beklenen randımanı yaptığı yatırıma göre alamıyor demek ki ülke. Yani kendi tezlerini, e, kendi müttefiklerini savundurma konusunda eksiklikler yaşıyorsa e, yine bunu aynı şekilde değerlendirebiliriz diye düşünüyorum.
Peki hocam şöyle bir şey var. Burada çok önemli bir nokta var. Ee, bu Semerkant zirvesinde şöyle bir şey çıktı ortaya. Ee, dördüncü maddede, ortak bildirinin dördüncü maddesinde aynı bağlamda diyor, yukarıdaki ilke özellikle tüm uluslararası ve bölgesel forumlar çerçevesinde tüm devletlerin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı göstermeyi, bu ilkelere aykırı herhangi bir adım atmaktan kaçınmayı taahhüt ettik. Ee, Von Leyen de oradaydı biliyorsunuz, Ursula von Leyen.
Hı hı. Evet.
Ee, aynı ruhla ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları beş yüz kırk bir ve beş yüz elliye olan güçlü bağlılığımızı da teyit ettik diyor.
Hı hı.
Bölgesel işbirliği çerçevelerine katılımın A B Orta Asya ilişkilerinin geliştirilmesi için temel olmaya devam eden bu uluslararası ilkelere tam olarak saygı göstermesi gerektiğini vurguladık dedikten sonra şöyle bir şey geliyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi söz konusu beş yüz kırk bir sayılı kararında K Ç T'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanını yasa dışı olarak ilan etmiş ve diğer tüm devletlere yalnızca Kıbrıs Cumhuriyeti'ni tanımaları çağrısında bulunmuştu.
Hı hı.
Şimdi o zaman şöyle bir şey var. Bir de beş yüz elli sayılı kararına göre Birleşmiş Milletler'in K K T C'de yapılan büyükelçi atamaları ve anayasa referandumuna ayrılıkçı adımlar olarak nitelemişti. K K T C'nin tanınmaması çağrısını yapmıştı. Buna rağmen işte Güney Kıbrıs'a elçi atadılar ve K K T C'yi de tanıyacak adımlardan vazgeçtiler.
Hı hı. Hı hı.
E, adının tamamında Güney Kıbrıs Rum yönetimini tek meşru hükümet olarak ka- kabul edecekler deniliyor.
Evet.
E o zaman e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok sayıyor bu Türkiye Cumhuriyetler ve Türk, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile de yani nasıl bir bağdır ki bu, biz bu bağın nasıl böyle oldu da bu insanlar bunu şey yaptılar, anlamak mümkün değil.
Maalesef evet.
O zaman burada şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin orada bulunan e, gücü e, işgalci güç olarak görül, gösteriliyor.
Evet.
Kuzey
Uluslararası hukuk açısından sözünüzü kestim, elimizi zayıflatıyor dedim. Bunlar zaten.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de gayrimeşru ilan ediliyor.
Hı hı.
E nasıl oluyor bu iş? Bu işin içinden nasıl çıkılacak? Yani ne olacak? Bırakacağız mı Kıbrıs'ı?
<laughs> Yani tabii ki Kıbrıs'ı bırakmayız da valla Dışişleri Bakanı bir yapsınlar o zaman.
Sizce ne yapmak lazım?
<laughs> Yani zor sorular, yani sizce ne yapmak lazım? Yani yapılacak olanlar bir şey gerçekleşmeden önce e, preventive olup yani önlem alıcı olup öyle önlem almak lazım. İş işten geçtikten sonra yapılacak çok şey kalmıyor hani şey anlamında.
Yani stratejik öngörü eksikliği mi var?
Evet, yani Orta Asya e, ülkeleriyle madem bu kadar yakın diyaloglarımız var, neden mesela bu zirve kararına e, kabulleri engellenemedi?
Haberi, haberi olmamış galiba Türkiye'nin.
Ya işte ama olması gerekmiyor mu, öyle diyeyim ben de size.
Ama orada bizim büyükelçilerimiz var.
İşte onu söylüyorum ben de yani.
Askeri ateşelerimiz var.
Evet.
Yani en azından onlar haber verebilirlerdi. Bilmiyorum, belki de verdiler, belki de vermediler. Tabii bilmiyoruz orasını.
Yani evet.
Böyle bir sıkıntı var.
İşte burada demek ki az önce de söyledim, bir açıklık, bir aksaklık var demek ki, ama sadece ben yine şey hafifletmek için söylemiyorum ama bir şeyi de gözden kaçırmayalım. Bu Avrupa Birliği'nin maddi destekte bulunacak olmasının da önemli bir payı var. Yani yine söylediğim gibi ideal şeylerden artık çoktan vazgeçilmiş durumda uluslararası politikada.
Yani rüşvetle mi döndü diyorsunuz?
E, biraz öyle yani, o işte on iki milyar avroluk az önce de söylediğim krediyi hemen kullandırmaya başlayacak Avrupa Birliği ve uzun vadede de bu ülkeler sonuçta Rusya'nın da e, üstünlük kurmak istediği, hep arka olanı olarak kabul ettiği bir bölge. Dolayısıyla Avrupa Birliği bu bölgelerde yeniden güçlü olmak istiyor. Yani istiyor ki Orta Asya ülkeleriyle arası iyi olsun, ilişkileri yeniden yapılansın. Ee, bu anlamda Rusya'yı da birazcık yönetebilsin, handle edebilsin, tabii becerebilir mi ayrı bir konu da. Bu yüzden Orta Asya ülkelerine daha önce Balkanlara da yapmıştı, işte mali destek, Kafkaslara da yapmıştı. E, buraya programlar. E, dolayısıyla bu programları da çok şey görmemek lazım, küçümsememek lazım. O kadar Rusya'nın yanından ayrılmayan Ermenistan bile Avrupa Birliği fonlarından sonra Avrupa Birliği ile imzaladı kapsamlı anlaşmayı. Ve Rusya'nın e, kolektif güvenlik anlaşmasından çıktı. Yani normalde Ermenistan'ın da Rusya'ya bunu yapacağını düşünemezsiniz, onu demeye çalışıyorum.
Evet.
Yani bu tür durumlar bir tek bizim başımıza gelmiyor. Dolayısıyla Orta Asya ülkeleri de aynı şekilde e, renk değiştirmiş durumda diye düşünüyorum ben. E, tabii ki bunun önüne geçilmesi gerekir ama işte geçilememek de oradaki bir açıklık.
Hamleyi önceden yapmak lazım.
Heh, onu söylemeye çalışıyorum. Çünkü o işte karardan sonra, elçilikleri açma kararından sonra biraz geç kalmış oluyorsunuz durdurmak açısından.
Evet, stratejik öngörü.